Evet, bugün Esila ile Evet Hayır oynuyoruz. Başta da dediğim gibi evet. Şimdi başlıyoruz. Esila'cığım, Esila'cığım. <laughs> Anneni seviyor musun?
Seviyorum.
Babanı seviyor musun?
Seviyorum.
Kardeşini seviyor musun?
<laughs> Seviyorum.
Seviyor musun kardeşini?
Seviyorum.
En çok kimi seviyorsun? Anne, baba, kardeş.
Hepsini.
Hepsini seviyorsun.
Hepsini seviyorum. Hiç kimseye ayırmaz.
Ee, Esila, sınıf arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum.
En çok hangisini seviyorsun?
Melis.
Aranız çok mu iyi Melis'le?
Çok iyi. <laughs> Beni hiç kimse burada
Bir de okullar açılsa daha iyi olacak değil mi?
olacak.
<laughs> Yakalanamadık.
<laughs>
Okullar açılsa da kantinden böyle abur cubur falan alsan değil mi?
Alsam da ka- kantinler açık da ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacaksın?
Ne yapayım? Kantindeki abur cuburlar açık olsa keşke.
Abur cubur alacak mısın kantinden?
Alacağım.
Yiyecek misin hepsini?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi? <laughs> Esila koltuktan düşüyordu evet. <laughs> Evet ben kazandım.
Şimdi anne.